Hırslı ol Ali. Bas. Ali süratli ol oğlum. Hırslı.
B ringi geçersiz. B ringi 2 numara Muhammed Tetik, Ankara, 84 kilogram ikinci kaldırışı.
Çek, çek. Bas. Hadi oğlum hırslı.
Acele etme. Güzel hareket olsun.
Yüksek çek.
Sırtını belli kalçayı bırakma. Çek.
Bas. Hadi aslanım.
Güzel hareket olsun oğlum.
Bas.
Sakin. Sıkma kendini. Sadece atış sağlam. Dirseklerini kilitle. Bekle.
Hadi aslanım hırslı ol. Yapacaksın bunu. Bas.
Kitle o kollarını izliyorum.
Aferin.
Tam karşında izliyorum hareket. Güzel olsun. Tam doğru.
Hırslı ol oğlum. Yüksek çek.
Hadi oğlum.
Bas. Acele etmeyi çık. Dirsekleri ikle. Tut. Aferin.